Hoş geldiniz. Bir yeni projede daha beraberiz. Bugünkü projemiz bu yaprak şeklinde motifler. Motiflerle devam ediyoruz. Dediğim gibi motif deryası, denizi çok geniş. Vallahi ben de içine daldım, tuttuğum balığı getiriyorum size. <laughs> Bu çok tatlı bunlar. Bunlardan böyle yastık kılıfları, böyle dördünü birlikte dikip yastık kılıfları, battaniyeler yapıyorlar. Yani her yerde kullanabilirsiniz açıkçası. Tamamen hep söylediğim gibi sizin hayal dünyanıza kalmış. Ben çok beğendim. İki boyut yaptım. Biraz daha küçük numaralı bir tığla yaptım. Bunları da biraz daha büyük bir numaralı tığla yaptım. Düşüşleri güzel oldu ama itiraf etmeliyim ki büyük boyutta tığla ve renkli iple çok daha güzel düştü. Renkli renkli yapıp bunları böyle birlikte dikip yanlarından şöyle bir tane motif olarak düşünün şunu ve ondan birleştirerekten kırlentler, battaniyeler, kazaklar vesaire yaptığınızı düşünün. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bugünkü projemiz bu. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Hoş geldiniz. Bir yeni projede daha beraberiz. Bugünkü projemiz bu yaprak şeklinde motifler. Motiflerle devam ediyoruz. Dediğim gibi motif deryası, denizi çok geniş. Vallahi ben de içine daldım, tuttuğum balığı getiriyorum size. <laughs> Bu çok tatlı bunlar. Bunlardan böyle yastık kılıfları, böyle dördünü birlikte dikip yastık kılıfları, battaniyeler yapıyorlar. Yani her yerde kullanabilirsiniz açıkçası. Tamamen hep söylediğim gibi sizin hayal dünyanıza kalmış. Ben çok beğendim. İki boyut yaptım. Biraz daha küçük numaralı bir tığla yaptım. Bunları da biraz daha büyük bir numaralı tığla yaptım. Düşüşleri güzel oldu ama itiraf etmeliyim ki büyük boyutta tığla ve renkli iple çok daha güzel düştü. Renkli renkli yapıp bunları böyle birlikte dikip yanlarından şöyle bir tane motif olarak düşünün şunu ve ondan birleştirerekten kırlentler, battaniyeler, kazaklar vesaire yaptığınızı düşünün. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Evet, bugünkü projemiz bu. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Ben sarı bir iple öreceğim bu sefer. Dediğim gibi renkli çok hoşuma gitti. Tığ numaram da 3. İpim de inceye yakın bir ip.
Şöyle göstereyim, önce yaprakla başlayacağız. Bu arada aslında iki tane motif göstermiş olacağım ben size bu videoda. Bir taşla iki kuş vurmuş olacağız. Şöyle ki yaprak tek başına kullanılabilen bir şey. Yani bundan böyle 4-5 tane yapıp çiçek haline getirip bir yere dikebilirsiniz. Pantolon üzerine, ceket üzerine bunları böyle renkli renkli, hatta pullu iplerle de yapabilirsiniz. Boncuklar ekleyebilirsiniz. Bu tek başına da kullanılabilir. Ama derseniz ki yok ben böyle motif halinde kullanacağım. O zaman bu kareyi etrafına yapacağız. İki tane alternatif göstereceğim ben size. Yaprakla başlayalım. Dediğim gibi sarı bir ip kullanacağım. Renkli de çok güzel düştüğünü düşünüyorum. İlk başta zincir çekmek için ilk halkamızı oluşturuyoruz. Ardından toplamda 13 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir. Başlangıçta bir zincir çekildiği için genelde başlarda bir tane daha yedek çekiyoruz. Yani toplamda 14 zincir. Şimdi buradan göstereceğim ben size. Şuna değil, şöyle yapayım. Hemen yanındakine bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Onun yanındakine de hemen bir tane sık iğne yapıyoruz. Toplamda iki tane sık iğne yapmış oluyoruz. Onun yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan yapacağız. Yani ipi üzerine doluyoruz. Boşluğa batıyoruz. İpimizi alıp 3 tane halkamız oluşuyor. Önce ilk ikisini, sonra geriye kalan ikisini birlikte örüyoruz. 2 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan yaptık. Şimdi bir tane de üçlü trabzan yapacağız. Onu da şöyle yapacağız. Tekrar ipimizi üzerine alıyoruz. Yanındaki boşluğa batıyoruz. 3 tane halkamız oluyor. Önce ilkini örüyoruz tek başına. 3 tane var hala. Sonra geriye kalan 2 tanesini örüyoruz. 2 etti. Ve sonra da geri kalan ikisini. 3. Üçlü trabzan böyle de yapılabiliyor. Şimdi üçlü trabzandan sonra dörtlü trabzan yapacağız. Toplamda 5 tane yapacağız bundan. 2 kere ipimizi tığımıza doluyoruz. Hemen yanındaki boşluğa batıyoruz. Çıkıyoruz. Dörtlü trabzan yapacağız. Önce ilk ilmeği tek başına örüyoruz. Sonra ikisini birlikte örüyoruz. Sonra diğer ikisini birlikte örüyoruz ve son olarak son kalan ikiyi birlikte örüyoruz. Toplamda 5 tane olacak bundan. 1 oldu. İkinciyi yapıyoruz. İpi iki kere dolamayı unutmayalım lütfen. Üçüncüyü yapıyoruz. Dördüncüyü yapıyoruz.
Ve sonuncu yani beşinciyi yapıyoruz. Evet. Bundan sonra yine geriye dönüş yapacağız. Yani burada nasıl başladıysak öyle ama tersten. Yani 5 tane dörtlü trabzan yaptıktan sonra bir tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Ne yapıyorduk? İpi üzerine doladık, battık. 3 tane halkamız oldu. Önce ilk ilmeği tek başına örüyoruz. Sonra ikisini birlikte ve diğer ikisini de birlikte örüyoruz. Sonrasında ikili trabzanımız vardı. Ve son olarak da 2 tane sık iğnemiz vardı. Burada eğer ki buranın biraz daha yüksek kalmasını istiyorsanız 2 sık iğne yerine bir sık iğne, bir yarım trabzan olarak devam edebilirsiniz. O da olur. Şimdi ilk sıramızı bitirdik. İlk sıramız böyle bitti. Çeviriyoruz. Tersinde de aynı işlemi yapacağız. Yani ne yapmıştık? 2 tane sık iğne. Bu arada arkada kalan ipi de şöyle birlikte yürütebilirsiniz. Sonradan saklamakla uğraşmazsınız. 2 tane sık iğne. Bir tane ikili trabzan. Bir tane üçlü trabzan. Diğer taraftaki işlemin aynısını yapıyoruz. 5 tane dörtlü trabzan. 1, 2, 3. Bilerek yavaş gösteriyorum ki yeni başlayanlar da takip edebilsinler diye. 4 ve 5. Bundan sonra yine bir tane üçlü trabzanımız var. Bir tane ikili trabzanımız var.
Ve iki tane de sık iğnemiz var. Bir, şuraya, hops. Burası biraz belirsiz gibi olsa da şu uca batacağız. Tersten örgüye batmak biraz zor olabiliyor. Ama yaptık galiba, evet. Ve sonrasında da şuradaki tepeye, şuraya, ay, şunu da şöyle alarak, bir tane kaydırma tekniğini kapatıyoruz. Biraz çekiştiriyoruz ve yaprağımız hazır. Yaprağımız hazır. Şimdi etrafının çerçevesini yapacağız. Yani kare şekline getirmeye çalışacağız yaprağımızı. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. Şuraya batıyorum ucuna. İpimi, farklı renkte ipimi veya isterseniz aynı renkte de olabilir ama aynı renkte olursa çok kendini göstermez yaprak. İpimi içerisine hemen alıyorum. Aynı boşluğa bu bağlantı olduğu için bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yapmış oldum. Hemen yanına bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzan, ipi aldım. Üzerine battım. 3 tane halkam oldu. Sonrasında üçünü aynı anda birlikte ördüm. Sonraki yan tarafına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonraki yanına bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içerisinde bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Burada örneği yükseltmeye çalışıyoruz yani. Kare haline getireceğimiz için. Yaprağın ortasına geldik. Yaprağın ortasına iki kere doluyorum tığımı. Bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ve aynı boşluğun içerisine bir tane daha dörtlü trabzan yapıyorum. Şimdi yine tersine dönüyoruz. Bir tane üçlü trabzan. Aynı boşluğun içerisine bir tane daha üçlü trabzan.
İkili trabzan sonraki boşluğa ve ondan sonraki boşluğa bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Çok sıkarak örmemeye çalışalım ki kendini büzmesin. İkinci ikili trabzandan sonra bir tane yarım trabzanımı yapıyorum. Ve hemen ardından iki tane sık iğne yapıyorum. Şu tepeye kaydırma tekniğine kaydırma yapıyorum ki bu tarafa geçebileyim. Ve yanındaki boşluğa da eğer bir boşluk varsa bir tane daha kaydırma tekniğine geçiş yapıyorum. Bunu da yine çok sıkmamaya çalışalım ki kendini büzmesin. Şimdi yine aynı teknikle devam edeceğiz. 2 tane sık iğne, bir tane yarım trabzan, toplamda ayrı ayrı boşluklara 2 tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan, aynı boşluğun içerisinde bir tane daha üçlü trabzan. Geldik ortaya. Aynı yere yapmaya çalışın. Dikkat edin, altla kıyaslayın. Sonraki boşluğa iki kere doluyorum ipimi. Bir tane dörtlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine bir tane daha dörtlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi geri gidiyoruz yine. İki tane aynı boşluğun içerisine yapılmış iki tane üçlü trabzan. Ayrı ayrı boşluklara yapılmış iki tane ikili trabzan. Aynı boşluğun içerisinde sadece üçlüyü ve dörtlüyü yapıyoruz burada. Bir tane yarım trabzan ve son olarak iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve şuraya yine bir kaydırma tekniğine batıp ucu da kapatıyoruz. Evet. İşte oldu. Tabii ki biraz şöyle çekiştirmek gerekiyor. Şunu bir koparalım.
Bunu arkaya saklayacağız. Şöyle biraz iyice ilmeklerin oturması için şöyle çekiştirirsek. Bakın mesela ben bu kaydırma tekniğini çok sıkı yapmayın demekle şunu demek istedim. Ben burada yapmışım, biraz kasıyor. Yani ucun çok belli olmaması gerekiyor. Şöyle. Bakın. İşte burada. Çok da güzel oldu. Dediğim gibi bunu tek başına da kullanabilirsiniz böyle yaprak gibi ya da böyle kare motif olarak da kullanabilirsiniz. Ve çok da açıkçası çok hoşuma gidiyor. Çok da güzel oluyor. Bundan 4 tane bir tane motif, 4 taneyi bir araya getirip yanlarından dikip motif yaparsanız motif motif çok güzel battaniyeler veya kırlentler yaparsınız. Evet, bugünkü projemiz de böyle yaprak desenli motifimiz. Umarım beğenmişsinizdir ve kullanırsınız. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.